Otomobil deyince dört tekerlekli ve mühendislik açısından zengin bir şey aklımıza gelir. Evet, dört tekerlekli. Formula birin günümüzdeki kadar kurallarla sarılı olmadığı dönemlerde, yani yetmişlerde Tyrrell takımının mühendisleri işte bu dört tekerlek düşüncesinden yola çıkarak bir mühendislik harikası geliştirdiler. Formula bir tarihinin en çılgın ve en heyecan verici tasarımlarından birisi. Altı tekerlekli Tyrrell P otuz dört. Peki daha önce görülmemiş bu teknoloji neden ortaya çıktı ve günümüzde neden yok? Ben F bir Gentleman'dan Hakan. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. Formula bir takımlarının birbiriyle olan aerodinami savaşlarının zirve yaptığı dönemler. O yıllarda mühendisler otomobilleri yere bastırmak için, yani downforce üretebilmek için her yolu deniyorlardı. Tabii şimdiki gibi çok sıkı kurallar olmadığı için o yıllarda mühendisler daha çılgınca teknolojik geliştirmeler yapabiliyorlardı. Tyrrell takımının baş mühendisi Derek Gardner'ın aklında bir fikir vardı. Mantık basitçe şu. yetmişlerin formulasında kurallar gereği ön kanadın genişliği bir buçuk metre ile sınırlıydı. Bu kural tabii mühendisler açısından baş ağrıtan bir kuraldı. Bence Derek Gardner'ın başını biraz daha fazla ağrıtmışa benziyor. Bu kuralın baş ağrısına sebep olma nedeni pilotlar aracın içerisindeyken ayakları, direksiyon sistemi ve o ön lastiklerin devasa boyutlarından dolayı ön kanadın daha büyük olması gerekiyordu. Çünkü az önce saydığım şeyler çok fazla yer kapladığı için ön kanat bu sistemleri kapatmakta yetersiz kalıyordu. Hatta lastiklerin ön kanattan böyle dışarıya doğru açılmış, fırlamış şekilde görünmesine neden oluyordu. Bu da tabii ki aerodinamik sıkıntılar getiriyordu. Bu sıkıntıdan dolayı da araçların düzlüklerde sürati düşük, virajlarda downforce'u daha az oluyordu. Tüm bu nedenlerden dolayı Tyrrell takımının baş mühendisi Derek Gardner'ın aklına kimsenin cesaret edemeyeceği bir fikir geldi. Fikir şuydu. Madem ön kanat bir buçuk metre olmak zorunda ve bu yüzden de lastikler aracın dışarısında kalıyor, biz de lastikleri küçültürüz. P otuz dördün aslında yaratılış mantığı tam olarak bu. Geleneksel lastikleri kullanmak yerine ön kanadın arkasına gizlenebilecek küçüklükte on inç lastikler üreterek bunları kullanmak. Bu radikal çözüm aslında iki tane fayda sağlayacaktı. Bunlardan bir tanesi küçülen lastikler sayesinde sürüklenme etkisi, yani havanın araca uyguladığı kuvvet azalacaktı. Bu da düzlüklerde aracın adeta bir kurşun gibi, bıçak gibi havayı yarıp ilerlemesini sağlayacaktı. İkinci faydası ise daha iyi bir yol tutuşu. Bu da aslında dışarıya çıkıntı yapmamış lastikler sayesinde araç arkaya daha temiz bir hava kuvveti gönderecekti. Arka kanat ve bilimum aerodinamik tasarımlar sayesinde araç daha fazla yere basma kuvveti üretecekti. Düşününce çok dahice değil mi? Peki bu otomobilde neden altı tane lastik var? Yani ön düzene neden dört lastik koyuldu? Tabii ki ön lastiklerin boyutu normalden daha küçük hale gelince tutunma kaybı yaşanacaktı. Buna karşılık da karşılıklı iki lastik daha ekleme kararı aldılar. Ve bu sayede aracın ön kısmında dört adet lastik olmuş oldu. Formula birin o dönemki kural kitabında otomobillerde dört tekerlek olmasına dair bir kural yoktu. Ve Gardner kural kitabının bu gri alanını keşfetmiş ve buna göre bir tasarım yaratmıştı. Tyrrell P otuz dördün en büyük handikapı direksiyon ve süspansiyon sistemlerinin karmaşıklığıydı. Şöyle düşünün, önde dört tane tekerlek var ve araca yön verebilmek için bu dört tekerleğin senkronize bir şekilde sağa sola dönebilmesi gerekiyordu. Ancak bu iki tekerlekli araçlara göre daha fazla uğraştırıcı ve daha fazla karmaşık bir şeydi. Ancak Tyrrell takımının mühendisleri bu sorunu da çok dahice bir şekilde çözmeyi başardılar. Direksiyon kolunu sadece öndeki iki tekerleğe bağladılar. Hemen arkalarındaki iki tekerleği ise bir kol yardımıyla ön düzene bağladılar. Bu sayede direksiyon çevrildikçe hareket eden ön iki tekerleği arkalarındaki iki tekerlek taklit edecekti. Bu basit ama zekice yöntem sayesinde P otuz dördün direksiyonu daha yumuşak, daha tepkili bir hale gelmişti. Hatta o dönemde aracı deneyen Rosinski, direksiyon o kadar nazik ki sanki hidrolik destekliymiş gibi hissediyorsunuz tarzında bir şey söylemişti. bin dokuz yüz yetmiş altı İspanya Grand Prix'si bu canavarın piste çıktığı ilk yarıştı. Ve bu yarışta araç çok kısa sürede ne kadar iddialı olduğunu onu tüm takip edenlere göstermiş oldu. Tyrrell takımının pilotları Jody Scheckter ve Patrick Depailler bu araç hakkında farklı düşüncelere sahiplerdi. Patrick araç hakkında olumlu düşüncelere sahipken Jody aracı biraz kötü buluyordu. Buna rağmen P otuz dördün altın çağı İsveç Grand Prix'sinde yaşandı. Jody Scheckter ve Patrick Depailler yarışı bir ve ikinci sırada bitirerek ilk defa altı tekerlekli bir otomobille yarış kazanan takım oldular. Ve Jody Scheckter da altı tekerlekli bir otomobille ilk ve son yarış kazanan pilot oldu. P otuz dört uzun düzlükler ve geniş virajlara sahip olan pistlerde gerçekten inanılmaz işler yapıyordu. Ancak Brands Hatch ve Nürburgring gibi engebeli pistlerde sıkıntıları ortaya çıkmaya başladı. Aracın tutuş gücü pistteki engebelere göre değişiklik gösteriyordu. Çünkü önde dört tane tekerlek var. Bunlardan bir tanesi bir çukura giriyor, diğeri girmiyor. Bu sefer de bir yol tutuşu kaybı yaşanıyordu. Bu tutarsızlık da Tyrrell takımının pilotları için sıkıntılar yaratıyordu. Bir de bunun yanında o sezon Formula birde on inç lastik kullanan bir tek Tyrrell takımı vardı. Ve dönemin lastik tedarikçisi Goodyear sadece Tyrrell için lastik geliştirmek, üretmek, Ar-Ge yapmak için zaman ve para harcamıyordu. Diğer tüm takımlar geleneksel lastik kullandığı için onlara Ar-Ge yapıp geliştirmeler yapıyordu. Bu yüzden de Tyrrell'in lastikleri ilk günkü gibi standart kalmaya devam etti. Tüm bu zorluklar ve memnuniyetsizliklerinden dolayı Jody Scheckter bin dokuz yüz yetmiş yedide başka takıma transfer olmak için takımdan ayrıldı. Bu bir kovulma değil, tamamen kendi tercihiydi. Hatta Jody Scheckter giderken P otuz dört için hurda yığını tarzında bir laf da söylemiş. Aslında bunu söyleyerek P otuz dördün bazı özelliklerinin Formula birin yapısına uygun olmadığını da söylemiş oluyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi için Jody Scheckter yerine Ronnie Peterson alındı. Tyrrell ekibi bin dokuz yüz yetmiş yedi sezonu için aracı baştan tasarlayıp birazcık daha geniş ve büyük bir versiyonunu geliştirdi. Ve tabii ki aracın eskisi kadar iyi olmadığı kısa sürede anlaşıldı. Hem Peterson hem Depailler yetmiş yedi sezonunda bazı önemli başarılar elde etseler de P otuz dört B'nin performansı düşüşe geçmişti. Tabii ki Tyrrell mühendislerine göre bunun nedeni aracın artan ağırlığıydı. O dönemde kurallara göre Formula bir otomobillerinin ağırlığı minimum beş yüz yetmiş beş kilogram olmak zorundaydı. Tyrrell'in ürettiği P otuz dört B ise bu sınırdan yaklaşık olarak seksen altı kilogram daha fazlaydı. Bu ekstra yük hem frenlere baskı uyguluyor hem de virajlardaki yol tutuşunu ciddi ölçüde azaltıyordu. Tabii ki bazı kişiler de suçu lastiklere atıyordu. Az önce bahsettiğim gibi Goodyear Tyrrell'i biraz ihmal etmişti. yetmiş yedi sezonunun sonlarına doğru yol tutuş kaybını önleyebilmek adına lastiklerin genişliklerini biraz daha artırmayı denediler. Ancak bu da P otuz dördün yaratılış teknolojisine tamamen bitiren bir hamleydi. Çünkü artık lastikler ön kanadın arkasına gizlenemiyordu. Çünkü daha da büyütmüşlerdi. Bu da tabii ki P otuz dört B'nin en büyük avantajını ortadan kaldırmıştı. bin dokuz yüz yetmiş yedi sezonu bittiğinde ise Ken Tyrrell altı tekerlekli otomobil serüveninin onlar için bittiğini dile getirdi. Kasım ayında bin dokuz yüz yetmiş sekiz sezonu için geliştirdikleri aracı tanıtırken altı tekerlek projemizi tamamladık. Bu araçların her biri birer koleksiyon olacak kadar değerli dedi. Hani yetmiş altı sezonunda P otuz dört ile İsveç Grand Prix'sinde bir iki yapmıştı Tyrrell takımı. İşte o yarışı kazanan Scheckter'ın aracının şasisi hariç diğer tüm P otuz dört ve P otuz dört B'leri sattılar. Böylece Formula birin en cesur denemelerinden birinin de sonu gelmiş oldu. Formula bir tarihindeki tek altı tekerli otomobil tabii ki P otuz dört değildi. P otuz dörtten sonra farklı markalar altı tekerlekli otomobil denemeleri yaptılar. Bu takımlar March Engineering, Williams ve Scuderia Ferrari'ydi. Ancak tabii ki birebir P otuz dördün aynısını yapmadılar. Onların kullandığı altı tekerlekli otomobillerde dört tekerlek önde değil arkada olacak şekilde tasarlamışlardı. March Engineering'in geliştirdiği araç March iki dört sıfır, Williams'ın geliştirdiği araçlarsa F W sıfır yedi D ve F W sıfır sekiz B idi. Geleneksel büyük arka tekerlekler yerine daha küçük lastikler kullanarak hava direncini azaltmayı hedefleyen yan yana yerleştirilmiş tandem arka tekerlekler kullanıldı. Bu tasarım aerodinamik olarak P otuz dörde benzer bir mantık taşıyordu. Scuderia Ferrari'nin geliştirdiği Ferrari üç yüz on iki T altı ise tek bir aks üzerine dört arka tekerlek kullanarak çekiş gücünü arttırmayı hedefliyordu. Bu takımlar araçlarını ciddi testlere sokup potansiyellerini belirlemeye çalıştılar. Ancak ne March Engineering, ne Williams ne de Scuderia Ferrari bu işi nihayete erdirip bir Grand Prix'de yarışamadılar. bin dokuz yüz seksen üç yılındaysa F I A devreye girdi ve altı tekerleği yasakladı. Daha sonraysa bu formüller arasına araçların dört tekerlekli olma zorunluluğu getirildi. Böylelikle Tyrrell P otuz dört tüm Formula bir tarihinde yarış kazanmış tek altı tekerlekli otomobil olma unvanını kazandı. Sizin Tyrrell P otuz dört hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilirsiniz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.